Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuğun en lezzetli tariflerinden biri olan Çerkez tavuğu yapmak istedim. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli, ordör tabaklarının da vazgeçilmezi olan Çerkez tavuğunun malzemelerine bakalım öncelikle. Haşlanmış iki adet tavuğumuz var. Ben tavuğun but kısmını kullandım. Dilerseniz bütün tavuk haşlayabilirsiniz ya da göğüs kısmını kullanabilirsiniz ama göğüs kısmını kullanırsanız birazcık yavan olacaktır. İki tane butla haşladım. Lezzetlendirme açısından haşladığımız suya soğan, havuç ve sarımsak koydum. Ee, haşladığımız malzemelerin içinden de havucumuzu gene kullanmak için buraya koydum. Cevizimiz var. Bayat ekmek kullanıyorum. Ben tost ekmeği tercih ettim ama evinizde hangi ekmek varsa bayat onu kullanabilirsiniz. Kırmızı toz biberimiz var. Birazcık lezzet vermesi için normalde Çerkez tavuğunda kullanılmıyor ama ben küçük bir dokunuş yapmak istedim. Acı biber salçamız var, karabiberimiz, iki diş sarımsağımız, pul biber ve tereyağını en son üstünü süslemek için kullanıyoruz ve tavuğu haşladığımız suyumuz bulunuyor. Mutfak robotu burada çok büyük bir önem arz ediyor çünkü çoğu aşamaları mutfak robotunda yapacağız. İlk başta cevizimizi mutfak robotundan geçirerek başlıyoruz. Cevizimiz tamamen ufalanıp kıvam alana kadar mutfak robotunda incelteceğiz. Bunu da tavuk suyuyla sağlıyoruz haşlanmış olduğumuz. Bir kısmını ilave ettim. Kıvamını kontrol ederek tavuk suyunu her seferinde ilave edeceğiz. Birazcık daha su ilave ediyoruz tavuk suyumuzdan. Cevizler tamamen ufalandı. İçine iki diş sarımsağımız vardı. Onu ilave ediyoruz. Haşlamış olduğum havuçlar var. Bunlar çok lezzet verdiği için ben özellikle kenara ayırdım. Bunları da ilave ediyorum. Biber salçamız vardı. Çok az lezzet versin diye. Aroması da çok yoğun acı biber salçası. Sizler domates salçası ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Birazcık karabiber.
Kırmızı toz biber. Ben bunda da acı tercih ediyorum. Sizler tatlı da kullanabilirsiniz tercihinize göre. Ve birazcık da tuz ilave ediyorum. Tekrardan çalıştıralım mutfak robotumuzu. Kıvamı biraz yoğun oldu. Biraz daha tavuk suyu ve bayat ekmeklerimizi ilave ediyoruz son aşama olarak. Burada tavuk suyunu fazla kaçırırım diye sakın paniklemeyin. Çünkü ne kadar ilave ederseniz edin, ekmek, ceviz ve daha sonradan ilave edeceğimiz tavuklarımız o suyu çekecektir. Zaten çok kuru bir kıvamda olmasını istemiyoruz. Bayat ekmeklerimizi şöyle parçalayarak atıyorum. Kıvamı gayet güzel gözüküyor. Kontrol edelim. Evet, kıvamı gayet mükemmel. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum kıvamını. Ne çok kuru ne de tamamen cıvık. Daha sonradan tavukla karıştırdıktan sonra kuru gelirse tekrardan tavuk suyundan ilave edebiliriz. Şimdi haşlamış olduğumuz ve didiklediğimiz tavuklarımızı kasemize alalım. Sosumuzu ilave ediyoruz. Güzelce karıştıralım hepsini. Çok güzel karıştırmamız çok önemli. Tavukların beyaz kısımları asla gözükmemeli, tamamı sosa bulanmalı. Çok güzel, tamamı karıştı. İçine hiç yağ ilave etmeyecek diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Şöyle söyleyeyim, üstüne lezzet vermesi açısından kırmızı pul biberli tereyağını eritip üzerine dökmeyi planlıyorum. Onun dışında tavuk suyunu kullandığımız için, tavuğu da yağıyla birlikte haşladığımız için ekstra bir yağ ilave etmenize kesinlikle gerek yok. Bu şekilde gayet lezzetli oluyor.
Şöyle küçük bir kapta servis etmeyi planlıyorum. Süper gözüküyor. Tüm yemeklerinizin yanında bu mezeyi kullanabilirsiniz. Hepsine yakışacaktır. Ve çok kısa zamanda hemen yaptık gördüğünüz gibi. Yapımı çok kolay. Malzemeler çok basit. Herkesin evinde olan kolay malzemeler. Çerkez tavuğumuz hazır oldu. Muhteşem gözüküyor. Pul biberle tereyağıyla üzerini süsleyip servise hazır hale getirmiş oluyoruz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve tariflerimi beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.